Büyük Fenerbahçe taraftarları herkese selamlar diliyoruz. on iki numara T V'de Nurdoğdu Bayraktaroğlu ile beraberiz bugün. Nurdoğdu Bayraktaroğlu, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Selamlar, saygılar herkese.
Evet, bayağıdır birlikte yayın yapamıyoruz tabii. Karadeniz semalarında Nurdoğdu Bey dolaşıyor Karadeniz'de. Nasıl Karadeniz'de durum?
<laughs> Evet, Karadeniz süper maşallah. Geziyoruz. Ee, ülkemizin her tarafı bizimdir çok şükür. Ya gayet iyi her şey. Yakında geliyorum tabii ki mübarek şehir İstanbul'a.
Evet, şimdi Karadeniz demişken tabii Trabzonspor Fenerbahçe maçıyla bir giriş yapalım. üç bir kaybettiğimiz bir maç ama üç birden ziyade Fenerbahçe T V'de hatta maçın yayını verirken güzel bir şey yaptı. yirmi beşinci dakikada kesti. Bundan sonrası futbol değildir diye vermedi. Şimdi buradan bir başlayalım. Çok ses getiren bir mücadele. yirmi, gelen kırmızı kart, Fenerbahçe'mizin on kişi kalması ve ardından gelen mağlubiyet. Genel açıdan nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Ya şöyle özetlemek gerekiyor sevgili Talha'cığım. Bu zaten Fenerbahçe'ye yapılan bu ilk değil. Dört yıldır yani net net olarak tam Aziz Yıldırım zamanında da vardı ama Sayın Ali Koç başkan olduktan sonra Fenerbahçe üzerinde kesinlikle bir şey var. E, yıpratma politikası izleniyor. Son üç yıldır devam etti, etti, etti. Şu anda bu sezonda devam ediyor. Ne acıdır ki. Ve katlanarak devam ediyor. Trabzonspor maçını bir futbol sever olarak, eski bir futbolcu olarak ve futbolu çok çok iyi bilen biri olarak diyorum ki Fenerbahçe maçında hakem yoktu. Hakem vardı ama diğer takımın oyuncusu gibiydi adeta. Ya ben böyle bir şey...
Burada zaten herhalde tüm Türkiye aşağı yukarı, yani fanatizm dışında herkes hemfikir bu konuda. Hakemin kötü olduğuyla.
Ya, ya fanatiklerin dışındakiler de aslında kendilerini kandırıyorlar. Onlar da hemfikir ama biz onlar bağlamıyor. Onlar öyle böyle şöyle değil. Talha'cığım önemli olan haklı, adaletli görebilmek. Bak ben sana bir pozisyon anlatayım. Bırak o yirmi üçten sonra ben de katılıyorum Fenerbahçe T V'ye, futbol oynanmadı. Satılmış bir hakem vardı. Kimse kusura bakmasın. Satılmıştı kardeşim. Gitsin beni mahkemeye versin. Bu pislikler, bu terbiyesiz insanlar durduğu sürece bizim Türk futbolumuz kalkınmaz kardeşim. Bak ben futbolu izledim. Halil istesem giderdim, gitmedim. Çok da dostum var orada. Davet ettiler maça. Gitmedim ben. Televizyondan izledim. Bizim e, penaltı pozisyonuna gelmeden önce dikkat edersen sarılma var ya, ben o pozisyonu bir Fenerbahçeli olarak yanımdaki dostlarıma, buradaki bürokrat kardeşlerimle oturup beraber izledik. Penaltı dedim. Fenerbahçeli olduğum halde. Ya doğru neyse onu vereceksin kardeşim. Ben bunu penaltı diyorum. Maç bir bir. Fenerbahçe mağlup olacak ama penaltı dedim. Bunu diyemiyorlar bu ülkede. Özellikle hakemlerimiz. Bu nedir arkadaş? Her maç ya.
Peki oraya her maç dedin, şimdi o konuya girelim. Ali Şansalan, e, hatta başkanımız Ali Maçalan dedi.
Ben de maç çalan dedim ona, biliyor musun bu arada?
Tabii şimdi Ali Şansalan üzerinden gitmezsek, yani Ali Şansalan bu maçı kötü yönetti ama diyorsun ki şimdi dört yıldır, hatta Ali Koç geldiğinden beri ama özellikle dört yıldır.
Yok. Kesin, kesin.
E şimdi o zaman bu sadece Ali Şansalan'la alakalı bir durum değil görüldüğü kadarıyla.
Ya, tabii bak.
Yani bu maç özelinde değil. Genelde e, bu hakemlerle alakalı Fenerbahçe'de bir kışkırtma var diyorsun. Daha doğrusu Ali Koç'a, Ali Koç geldiğinden beri. Değil mi? Yanlış anlamadım.
Aynen onu diyorum.
Ali Koç.
Aynen onu diyorum ben.
Peki Ali Koç geldiğinden beri bu kışkırtma sence kim tarafından oluyor? Yani asıl konu bu. Türkiye Futbol Federasyonu mu? Fenerbahçe'nin işte muhalefeti mi? Siyasi mi? Ali Koç, ya kim Ali Koç'u indirmek için bir operasyon gerçekleştiriyor? Yoksa e, üç Temmuz'dan itibaren, gerçi son Ali Koç dönemi diyoruz ama FETÖ mü bitmedi futbolda? Neye değerlendiriyorsun? Neye yoruyorsun?
Ya şimdi bak o kadar güzel bir soru sordun ki aslında e, zeki bir insan, ülkesini, vatanını seven bir insan. Bak bu çok önemli. Her insan buna uyanabilir. Ali Koç bir takım oyunların üzerine çekilmeye çalışılıyor. Bunu Ali Başkan da biliyor. Zeki bir insan neticede. Bu söylediğin, adını andığın kurumlar, kişiler, şahıslar hepsi olabilir. Bu ülkede bu vatan haini FETÖ'cüler bitmedi. Var. Bu Fenerbahçe Spor Kulübü'nde de var kardeşim. Başkan da duysun bunu. Biliyor belki de. Bilmiyorum. Her yerde var bu.
Orada başkan başkan biliyor olayları gibi bir yorum yaptın ya az önce. Ben ona katılmıyorum. Başkan çünkü dördüncü senesi bu sene. Geçen üç senede yaptığı hataları sonradan hep hatalarından ders çıkarıyor. Bazı hatalarını hala göremediğini düşünüyorum ben. Başkanı çevresi, çevresindeki yakın kişiler mi diyeyim artık iletişime geçtiği kişiler mi çok kandırdığını düşünüyorum ben. Yani bu Merkez Hakem Kurulu'yla alakalı da yani M H K Başkanı seçilmesinde bile başkanı yanlış yönlendirdiklerini hem duyuyorum hem de analiz ediyorum diyeyim.
Ya biz o, o, o ya şimdi sen dedin farklı bir alan. Orada yanındayım. Yani başkanın siyasi veya operasyonsal kulüp içerisinde yaptığı hatalar çok var. Biz belki de ondan onunla kırıldık birbirimize. Doğru eleştiriyoruz diye. Halen var. Bunu başkanımız da biliyor.
Ama çok yalnız kalmıyor mu başkan?
İstiyorsan.
Yani yine döndük.
Ya yalnız kalıp ya şöyle diyeyim, başkanın zaten stili, karakteri gereği öyle bir insan. Ben e, başkanı anlıyorum artık, çözdüm. Başkan paylaşmayı çok sevmiyor. En büyük hatası bu. Veya paylaştığı insanları seçemiyor. Ali Koç'un şahsi bir şeyiniz varsa gidin adamla uğraşın ya.
M H K için mi, T F F için mi?
Yok.
Söyledim.
İkisi için de kardeşim. T F F açmaz zaten. T F F zaten rezil bir durumda. Hiç istemez.
Yani Nihat Özdemir'le bağlantılı mı diyorsunuz?
Ya Nihat abiye karıştırmıyorum ama ya Nihat abi de tabii hatalı. Bizim benim kırk yıllık dostum, abim benim. Her zaman da görüşüyoruz ama iyi tanıyoruz. Samimiyete doğruları söylememezlik olmaz ya. O verdikleri mesaj nedir arkadaş ya? Hakemlere destek olalım, itibarsızlaştırmayalım. Yapma ya. Sen hangi hakemin itibarlı ya? Ben bu hakemlerime destek vereceğim. Her maçta Fenerbahçe'yi bitiriyorlar. Ya arkadaş bu ülkede futbol takımı kurşunlandı ya.
Allah'tan korkun lan. Siz adam mısınız ya?
Peki şunu sorayım. Şimdi hakemlerden açıkçası baktığımızda tüm rakiplerde herkes şikayetçi. Hakemi savunan yok Türkiye'de. Yani
Herkes değil. Orada katılmıyorum sana, anla dediğimi. iki üç tane takım dışında herkes e, şikayetçi.
iki üç takım da iki üç takım da şikayetçi baktığında. Şimdi haftaya da onlar bağıracak, göreceğiz.
Ya, o,
Şimdi hafta sonu derbi var.
ya,
Ben iddia ediyorum. Şimdi pazar günü Beşiktaş Galatasaray maçı var değil mi? Maçın sonunda izleyelim şimdi. Maçın sonunda hakem linç edileceğini düşünüyorum. Çünkü o maçta da bir operasyon çekilecek.
ya ona da çekilecek elbette. Bizim konuştuğumuz Fenerbahçe'ye fazla oluyor. Onlara iki oluyor, Fenerbahçe sekiz maç oluyor.
Peki bunun çözümü ne olmalı? Önemli olan. Şimdi hepimiz biliyoruz hakemler kötü.
Ya bunu
Ya Türk hakemleri, daha doğrusu operasyondan ziyade hakemler kötü. Yani çık düzgün yönet desen yönetemiyorlar. Bu genel ikinciliklerde de izliyoruz maçları falan. Yani rezalet bir hakem. Bir de V A R sistem olmasına rağmen bu adam para gidemiyor.
ya ben bak bak bravo sana, çok güzel bir yere geldim. Bak maçla ilgili benim üç tane altını çizeceğim bir şey var. Bir, Crespo'ya bunu bütün kanallar atladı. Spor yorumculara da rezalet. Onlara da yazıklar olsun ya. Çıkmışlar hiç başka pozisyonları gösteriyorlar. Ulan sen bana göstersene, Crespo'ya iki defa bileğine vurdular. Sarı kart görmüş stoperleri. Kırmızı görecekti orada o adam. Ey Rıdvan Dilmen, sen de gittin. Rıdvan'a da ben buradan eleştiri yapıyorum. T R T'de çıkıyor. Çocuk diyor ki abi diyor öteki pozisyonlar var, onları geç diyor. Kayda değmez. Ne demek geç ya? Crespo'nun ayağını iki defa bastılar. Dikkat edin lütfen. Çocuk kıvrandı, sarıyor.
Ve hiçbir, hiçbir hakem hocası da konuşmadı bu arada onları.
Bak bir dakika dur. Onun dışında gel bu tarafa.
Hepsi.
Ulan var var senin, var var. Ey hakem var var. Niye var seni çağırmıyor? Veya sen niye mikrofondan demiyorsun bir VAR'a geleyim mi? O penaltı nasıl şey nasıl olur penaltı işte frikik öncesi penaltı bu. Adam dokunuyor, hiç faul yok ya. İnsan bir VAR'a gider.
Peki V A R'ın çağırmaması ile ilgili neler diyorsun? Yani neticede V A R da sadece şimdi bütün şeyi de aslında hakeme yüklemeyelim.
Ya zaten VAR'ın
E, V A R'daki niye uyar?
ya var. Hayır bak burada zincirleme gidiliyor. O kadar prensipli gidiyorlar ki bunlar. Bunlar satılmış adamlar Talha. Bunları böyle linç edeceğiz biz. Bunlar insan değil. Hakem de yetkisi var. Sen biliyorsun değil mi, Avrupa'da bazı hakemler var. VAR çağırıyor. VAR'a diyor ki oradan gelmiyorum diyor. Ben kararımı verdim diyor. Böyle adamlar lazım bize. VAR çağırmıyor adamı. Dikkat et. VAR'a da bu demiyor ki bir geleyim diye. İki taraflı kontak var. Niye gitmiyorsun sen ya VAR'a? VAR niye onu çağırmıyor?
Peki tekrar soruyorum o zaman.
Efendim?
Hakemler kötü, V A R kötü, hakemler kötü. Netice alabilmek için çözüm ne olmalı sence?
Ya çözüm kaliteli, dürüst insanlara ihtiyacımız var ülke olarak her anlamda. Bugün M H K Başkanı eyvallah ya bundan öncekinde linç ettik. Ben demiyorum sırf.
Yani onu diyeceğim işte. Yani şimdi M H K başkanının değişmesi çözüm mü mesela?
Yani çözüm elbette değil. Bunun çözümü ne biliyor musun? Zihniyet, kaliteli insan, kaliteli insan, adaletli insan. Hazreti Ömer gibi insanlar lazım bu ülkeye. Adaletli olacaksın ya. Ya şimdi
Yabancı hakem için düşüncelerini.
Kimler için?
Yabancı hakem.
Ya yabancı hakemler ne var? Yani ülkemize gelmesi adına mı?
Maçları yönetme açısından.
Bizim maçlarımızı mı?
Tabii tabii. Lig, Türkiye Ligi'nde.
Yok. Ya öyle bir şey rezalet olur, utanç verici olur ama şöyle bir de bize faydası olabilir.
Ben tam tersi. Bu arada kesinlikle yabancı hakemin yönetmesini düşünüyorum. Çünkü bu işin çıkar yolu yok.
Bak,
Niye? Ya milli takımımızın hocası kim?
yok yok ben nereye geleceğim lafı? Bak lafını unutma. Yabancıların gelmesi ülke, ülkemiz adına bir kara leke olur yönetmeleri. Ama neye faydası olur? Bu satılmış düdüklere ders olur. Bu adamlardan düdük de alacaksın kardeşim. Ali Başkan güzel konuştu o gün. Ya ben gidiyorum. Spor yorumcularını atıyorlar kötü yöneteni. Federasyon gidiyor, başkan gidiyor, futbolcu gidiyor, teknik adamlar gidiyor. Bu eyyamcılar, bu satılmışlar, bu haramzade hakemler devam ediyor. Böyle bir sistem olmaz. dört beş tanesinin kellesini koparacaksın. Düdüğünü alacaksın bunların. Göndereceksin, def edeceksin ya. Böyle bir sistem olur mu ya?
Ama daha önce gönderilenler de oldu.
Ali Başkan çok güzel konuştu.
Gönderilen, hakemliği bitirilenler de oldu. Hiçbir sonuçta alınamadı. Yine aynı devam ediyoruz.
Devam edeceksin abi. Bitene kadar devam edeceksin.
E, düdükleri astırdık. E, hakem kalmadı bu sefer. Hakem kalmıyor alttan gelen.
Ya gerekiyorsa o zaman işte yetiştireceğim. Niye kalmasın ya? Allah aşkına bu ülkede dürüst insanlar da var. Tabii buradan diğer hakemlerimizi ayırmak gerekiyor. İçlerinde pırıl pırıl insanlar var. İsim vermiyorum ama çok sevdiğim, çok beğendiğim adam gibi adamlar da var. Bu Türk futbolunu baltalayan dört beş tane isim var. Bunları ayıklayacaksın ya. Onlar da belli kardeşim, söyletme beni. Bunları ayıklayın ya. Federasyon orada mesaj yazacağına hakemlerine destek tamam diyecek. Biz bunların elinden alacağız, yapacağız. Bir de ben burada Spor Bakanımızın da lütfen dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle Spor Bakanlığı olmaz. Sayın Kasapoğlu, gidip de yurtlar murtlar açılmaz. Sen Spor Bakanısın.
Ama şimdi Spor Bakanı ile ilgili de şimdi şöyle bir şey var. Yani her yeri takip ediyoruz, her yeri inceliyoruz, okuyoruz. Ufak bir müdahale yapsa Spor Bakanı, olacak şeyi söyleyeyim. Siyaset futbola giriyor. E herkes bu sefer bunun karşısında duruyor. Siyaset niye girdi diye. T F F özerktir diye.
Hayır abi ama bak bu bunun Spor Bakanı ama bunun makamı sporla ilgili.
Ama hakemlerle ilgili Spor Bakanı ne yapabilir?
Ya konuşacak, en azından bir toplantı yapsın bunlarla. M H K'yi toplasın, hakemleri toplasın, bir yemek yesinler atıyorum. Ya desin ki bunlara, ey arkadaşlar bu takımlar niye can yanıyor? Bu Fenerbahçe'yle derdiniz ne? Niye bu takımı bu kadar yıpratıyorsunuz? Ben demiyorum yapsın etsin bilmem ne. Tabii ki siyaset olmaz ama ben siyasi boyut değil ki Spor Bakanımız bu. Gençlik ve Spor Bakanı bu. Gençlik ve Spor Bakanı ne demek? Türkiye'deki A'dan Z'ye bütün sporlarla ilgili bir bakan. Ne hakkı var? Her hakkı var tabii. Gidip konuşacak. Ali Başkan özetledi o akşam kardeşim. Ne yaparsan yap diyor. Herkes gidiyor, bunlar kalıyor. Biz bunların peşinde olmamız lazım.
Peki bu icraat nasıl yapılacak? Yani konuşmayla oluyor mu? Şimdi başkanın icraat yapması gerekiyor. Fenerbahçe camiasının hepimizin beklediği bu aslında. Şimdi mesela eskiden Aziz Yıldırım'ın şöyle bir huyu vardı. Çıkardı. Bu hakem düdüğü asacak. Fenerbahçe maçı yönetemez diyordu Aziz Yıldırım. Nasıl yönetemez? Yönetir derlerse, hatta bir lafı vardı. Geçer sahaya santra noktasına otururum gibi bir laf etmişti.
Ya şimdi tabii o
Ve o hakem bir daha Fenerbahçe maçına verilmedi. Şimdi Ali Koç olduğu sürece mesela bu, bu hakemin Fenerbahçe maçına verilememesi gerekiyor. Çünkü bir şey söylüyorsanız arkasında getirmen gerekiyor. Şimdi söyleyip bu sefer getiremezsen hep boşa düşmüş. Kimse de bu sefer saymaz.
yok yok kimse merak etmesin, Ali Başkan gerekeni yapacaktır eminim. Özellikle birkaç tane isim var. Bunların Fenerbahçe ile maç yöneteceklerine ihtimal vermiyorum. Ali Başkan da bakın burada yanlış anlaşılmasın kimse. Biliyorsun mesafemiz her anlamda ciddidir. Spor e, yorumcularına ben buradan sesleniyorum. E, bakıyorum da yani Fenerbahçe'yi linç ediyorlar. Fenerbahçe'den para kazanan, ekmek yiyen o spor eski sporcular var ya, onlara da yazıklar olsun ya. Bir tanesi pozisyon konuşamadı. Ben halen oradayım. Bana onu konuşacak.
Hepsi değil, yine birkaçı dik duranlar var programlarda da sayılır.
Ya dik duranlar var. Bizim Emre Memre Bol onlar adam. Onları karıştırma. Onlar ayrı. Ben öbür büyük televizyonlar onları diyorum. Anladın sen. Ya biraz konuşun çıkın ya. Niye konuşmuyorlar biliyor musun? Ali Koç onları yanlarına yaklaştırmıyor. Taviz vermiyor. Ciddi. Ya bizde de Ali Koç mesafeli kardeşim. Benle de mesafeli, senle de. Ama biz burada hakkımızı savunmak durumundayız. Ali Koç'u seversin, sevmezsin Mehmet Efendi. Atıyorum. Ama sen Fenerbahçe'nin orada e, şeysin. Fenerbahçe sayesinde ekmek yiyorsun. Haftalık yirmi bin lira para alıyorsunuz ya. Yazıklar olsun ya. Bir tanesi çıkmadı. Ama Ali Koç yarın dese ki gel Ahmet yanımda dur. Oo, Ali Koç'u bizden çok sever savunurlar. Bunu yapmayın. Ayıptır ya. Ali Koç da Ali Koç ya. Ali Koç da Ali Koç ya. Ali Koç kadar başınıza taş düşsün lan. Adam olun lan biraz. Burada mesele Ali Koç değil sevgili Talha'cığım. Fenerbahçe'nin hakları yeniyor dört yıldır. Ali Koç asla yalnız değildir. Bunu da herkes öyle bilsin. Herkes mesafeli Ali Koç'la. Biz de mesafeliyiz. E ne yapsın Ali Koç? Herkese gülücükler mi dağıtacak? Ne yapacak? Stili o, huyu öyle. E ne yapalım yani? Ama adam da tek başına mücadele veriyor. Yazıktır, günahtır ya. Cebinden para veriyor, zaman veriyor.
Tek başına mücadele vermesi de biraz bence başkanın hatası.
Ya o, o ayrı kendi düşüncesi. Onu biz geçen sene dillendirdik. Çok yönetim kurulunu daha güçlü yap dedik.
Ama o zaman sonuç, sonuca da mesela katlanmak gerekiyor.
Ama e, gönül ister daha güçlü bir yönetim kurulu olsun ama ne yazık ki istediğimiz bir yönetim kurulu olmadı. Onlar ayrı, onlar başka konuşur içimizdeki mesele. Bizim <coughs> pardon konuşmamız gereken olan hakemlerin durumu, hakemlerin facia durumu, federasyonun içler acısı açıklamaları.